Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Kültürel Metastaz. Süleyman Seyfi Öğün. Boğaziçi Üniversitesi meselesi büyüyor. Bir üniversite meselesi olmaktan çoktan çıktı. Kültürel, siyasal bir tartışmaya evrildi. Bir tarafıyla iktidar muhalefet çekişmesine, diğer taraftan da başta L G B T haklarının ön planda olduğu, dinsel sembollerin rencide edildiği, yaşam tarzlarının kafa kafaya geldiği bir arenaya sürüklendi. Nasıl neticelenir bilmiyorum ama aslında yadırganacak bir durum yok ortada. Asr-ı ahkâm böyle buyuruyor. Tarihin şahitlik ettiği en mühim dönüşümlerden birisi modern çağlarda ekonominin kamusallaşmasıydı. Binlerce sene devam eden, tarihçi Braudel'ın uzun zamanlar olarak kavramlaştırdığı evrelerde ekonomi hane içi bir işti. Aristo Oikonomia kitabında ekonomiyi ev geçimi olarak telakki ediyordu. Kapitalizm ise ekonomiyi idiondan yani özel alandan çıkardı ve koinona yani kamusal alana dahil etti. Vaaz edilen üretim toplumuydu. Lakin bunun arzu edildiği gibi çalışması için kültürel örüntüler sıkı bir şekilde idonda yani özel alanlarda tutulmalıydı. Üretici kapitalist akıl kültürü, üretim süreçlerini bozacak olan bir potansiyel tehlike olarak görmekteydi. Kültür disipline edilmeliydi. Püritan ahlak, özellikle Victoria ve Edward devirlerinin İngiltere'sinde görüldüğü üzere evde sıkı bir disipline tabi tutuldu. Kamusal planda ise kaba saba organik yorumların konusu edildi. İkinci büyük dönüşümse yirmi birinci asırda kültürün idiondan çıkartılıp koinona dahil edilmesi oldu. Yani kültürel örüntüler kendilerini kuşatan disiplinlerden özgürleştirildi ve kamusal hayata dahil edildi. Bunun sebebi kapitalist ekonomisinin talep dünyasını beslemekle alakalıydı. Kapitalizm kültürel alışverişlerde büyük bir gelir potansiyeli görüyordu. Bu suretle mahut arz-talep çelişkisini giderecek, üretimdeki verimlilik kaybını da hizmetler sektöründeki yeni girişim imkanlarıyla ortadan kaldıracaktı. Değirmenin suyuysa karşılıksız basılan paralardan ve kolay borçlandırmalardan gelecekti. Aslında tüketim toplumu olarak nitelendirdiğimiz örüntü, kültürün kamusallaştırılmasının işlevinden başka bir şey değildir. Mesele şuradaydı. Kültürlerin açığa çıkış süreçleri, onları taşıyan kitlelerin mobilizasyon olarak nesnelleştirilen kapitalizme özgü coğrafi yer değiştirmelerin yani muhit kayıplarının ürünü olmalarıydı. Eski zamanlarda kültürel örüntüler uzun zamanların içinde tabiat, iklim, geleneksel üretim ve mübadele tarzları ve benzeri maddi şartların belirlediği şekillenmelerle hayat bulur ve kendi çevrimlerine kavuşurdu.
Bugünle mukayese ettiğimizde rastlaşmaların, alışverişlerin sınırlı olduğu tenha bir dünyaydı eski zamanların dünyası. Kültürler bu sebeple kendi muhitlerinde barınırdı. Eski dünyanın kültürel zenginliğinden anlamamız gerekenin ender ve uzun zamana dayalı rastlaşma ve alışverişlerin ürünü olarak Radcliffe Brown'un kültürel sızıntılar olarak kavramlaştırdığı olgunun içinde yatan birikim, hazım ve damıtım süreçleri olduğunu düşünüyorum. Bunların hepsi antik dünyalardaki kültürel örüntülerin ne kadar kendisinde, yani kendi halinde olduğunu gösterir. Modern dünya ise nüfusların nicel olarak arttığı, artmakla kalmayıp temerküz ettiği bir dünyadır. Temerküzün iki şekilde netice verdiğini biliyoruz. Bunlardan ilki köksüzlük, diğeri ise yabancılaşmadır. Modern dünya herkesi köksüzleştirir. Kültürler de köklerini, geleneklerini, sahiciliklerini kaybederler. Üretim toplumları bu köksüzleşmeyi üretim disiplininin telaşı içinde görece unutturdu. Kültürün kamusallaşması ise bu kayıpları ağır bir şekilde hatırlattı. Zaten kültürlerin tüketime eklenmesini kolaylaştıran sebep de buydu. İçeriği boşaltılan, derinlikleri kaybolan, tutunumsuzlaşan kültürleri mesela sembolist basitlemelere taşımak ve bu surette de metalaştırmak zor değildi. Ama bu yetmezdi. Tutunumsuzluk meselesini kültürlerin kendisi, taşıyıcıları bizzat nasıl aşacaktı? Burada da iki tipik istikamet olduğunu düşünüyorum. Bunlardan ilki köksüzlük meselesini kültürel skolastizmle aşmak gayretkeşliği, diğeri ise kültürel meseleleri siyasallaştırmak basitçiliği. İlki homo culturalis'i durağanlığa, diğeri ise ateşe taşıyor. Bugün skolastiği yapılmayan bir kültürel durum neredeyse yok. Diğer taraftan kültürleşmeyen siyaset, siyasallaşmayan kültürel mesele bulmak neredeyse imkansız. Ben buna kültürel metastaz demeyi uygun buluyorum. İster skolastik, ister kültür politik üzerinden yaklaşalım, homo culturalis'i kuşatan şey kültürün kendinde olmaktan çıkışı, kendisi için olmasıdır. Siyasete biraz daha yakından bakalım. Kültürel dünyaların yeni tutunum alanları siyaseten sağlanmaya başladığına değindim. Kültürlerin kamusallaştırılması onları savunma ve saldırı refleksleri üzerinden yeniden örgütledi. Bu aslında mevzi kazanmaktan başka bir şey değil. Kültürel pozisyon almalar, kültürel durumları ve pratikleri başat düzeyde belirliyor. Buna kültür savaşları deniyor. Bu savaşlar bana kalırsa tamamen bir keşmekeş ve çözümsüz. Bana kalırsa çatışan taraflar örtük bir anlaşma içinde. Çatışarak ve mevzi kazanarak var olmanın dışında hiçbir varoluşsal gerçeklikleri yok çünkü. Çatışmaların bittiği yerde hiçbirinin ayakta kalamayacağı aşikar. Nedense aklıma büyük şair Attila İlhan'ın ne için yazdığı o nefis dize geldi. Ezeli dalgınlığımızın ıslığıdır ney. Evet, galiba kültüre yaraşan en yatıştırıcı duygudur dalgınlık. Dalgınlık yaraşır ona. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.